İstanbul'da bu Marmaray istasyonlarında birçok yerde kiralama dolapları görebilirsiniz. Pendik'te var, Sirkeci'de var. Şu an bulunmuş olduğum yer Sirkeci. Elinizde valiziniz, çantanız olduğu zaman getirip burada bırakabilirsiniz. Güvenli bir şekilde ödeme karşılığında. Şu büyüklerinin elli lira olduğunu biliyorum. Küçüklerine kadar bilmiyorum ama şöyle bir deneme yapalım. Valiziniz var ve bırakmak istiyorsunuz. Şu on noluyu alıyoruz. Açtık. Oldukça da büyük. İçerisine koyduk.
On nolu dolabı kiralamaktasınız.
Gördüğünüz gibi emanet dolabı.
Onaylıyor musunuz?
Şimdi bakalım kaç lira. Evet dedik. Para iadesi yapılmaz. Lütfen ödemeyi yapınız diyor. Devam ediyoruz.
elli lira.
Dikkat! Bu cihaz para iadesi yapmaz.
iki bin yirmi üç.
Para üstü vermez. Lütfen fazla ödeme yapmayınız.
Ödemenizi yalnızca kağıt paralarla altmış saniye içinde yapınız.
Dikkat! Bu cihaz para iadesi yapmaz. Para üstü vermez. Lütfen fazla ödeme yapmayınız.
Ödemenizi yalnızca kağıt paralarla altmış saniye içinde yapınız.
Sesli sistemde gördüğünüz gibi kira bedeli elli lira, kiralama saati on iki saat, para üstü vermez diye elli lira verecek.
Dikkat! Bu cihaz para iadesi yapmaz. Para üstü vermez.
yüz lira da alsanız elli liralık işlem
Lütfen fazla ödeme yapmayınız.
Ödemenizi yalnızca kağıt paralarla altmış saniye içinde yapın.
yapar da paranızın üstüne vermeyecek. Belli bir saniye içerisinde yaparsanız kiralarsınız. Yapmazsanız
Bu cihaz para iadesi yapmaz. Para üstü vermez. Lütfen fazla ödeme yapmayınız.
bekleyelim.
Ödemenizi yalnızca kağıt paralarla altmış saniye içinde yapınız.
Emanet dolabı. altmış saniye içerisinde ödeme yapmadık.
Bu cihaz para iadesi
Kalan süre on saniye. on nolu dolap, şu kırmızı olan otomatikmen şimdi
Nolu dolabınızın
gördüğünüz otomatikmen kendi kendine dışarıya attı ve açtı. Bu küçüklere ne kadar ona bir bakalım. Şu an on altı noluyu tıkladım.
on altı nolu dolabı kiralamaktasınız.
on altıyı görelim. Kaç lira küçük dolaplar? Evet.
elli lira.
Dikkat! Bu cihaz para iadesi yapmaz.
Evet, küçüklere de elli T L.
Para üstü vermez. Lütfen fazla ödeme yapmayınız.
Büyük de alsanız, küçük de alsanız elli T L.
Ödemenizi yalnızca kağıt paralarla altmış saniye içinde yapınız.
İşlemi iptal edelim. Ve on altı atacak.
Dikkat! Bu cihaz para iadesi yapmaz. Para üstü.
on altı nolu dolabınızın kiralama işlemi iptal edilmiştir.
İptal ettik. Olay bu kadar. İşiniz acele, elinizde valiz çanta taşımak istemiyorsanız bu emanet dolaplarını pekala kullanabilirsiniz. Almanya'da yaygın, Leipzig'te, Erfurt'ta, Köln'de, Düsseldorf'ta ve Berlin. Berlin'de nerede Berlin'de? Alexanderplatz meydanında. Gayet güzel. Bu şekilde kullanıyorsunuz.